Hadi kanka çabuk ol, ablam gelmiştir. Tamam. Heh, burada. Üzgünüm hanımefendi ama küçük hanım daha doğrusu. Büyüğünüz olmadan içeri girmeniz yasak. Ama ablam içeride. Ah ablacığım gel bakayım. Abi ya. Aa, selam hanımefendi. Selam. Aa, sizin kardeşiniz mi? Biz tamam oraya yatak getireceğiz. Siz yukarı çıkabilirsiniz. Abi ya bir de yemek şöyle yemek getirsin atıştırmak falan. Şey burada atıştırmak falan getiriyorlar mı? Yukarıdan telefon edin. Söyleyin ne istiyorsanız belki göndeririz. Tamam belki derken göndeririz yani. Tamam kendi kardeşim. Bakayım abi ya. Bak bu benim arkadaşım kanka tut şunu. Selam. Selam ben. Unuttum boş ver. Gel hadi kanka. Geleyim. Kardeşin ismi ne? Mia. Tamam. Bu yaşı mı? Evet burası. Hadi bakalım gelelim içeri. Burada ne var? Ablacığım dur. Ha, tamam ben alamıyorum ben. Şuradan. Şöyle söyleyeyim. Çok koşma düşersin. Tamam ya. Abi ya. Tamam kardeşim söyledim istediklerini. Ne oldu ablacığım, ne istiyorsun? Abi ya. Efendim. Ben banyo yapabilir miyim? Yalnız yapamazsın, gel bakayım. Ablacığım. Of ya. Şöyle giy şunun üstüne. Hı. Bu ne ya? Dur bunu sonra giyeceğiz. Bugün mü yapsak acaba yoksa yarın yapalım. Yarın yapalım, şimdi dışarı geç oldu. Tamam. Abur cubur yay. Onlara geç olduğu için getirmeyecekler kardeş. Tamam ya. Al sen şunu giy. Gel ablacığım. Kanka sen üstünü giyin. Tamam KNK. Şöyle.
Tamam şunu. Ben girdim uyumaya. Tamam hadi kardeşim sen de uyu. Güzel güzel. Şöyle. Hı. Sabah olmuş ya. Kanka! Niye kalkmıyor lan bu? Kaldırıyoruz ki. Kanka! Lan! Kanka Allah aşkına o ne biçim kaldırmak? Ah şükür kalksın hadi. Abi ödüm koptu. Hiçbir şey olmaz canım. Ben bunu giyeceğim. Bunu giyeceğim. Yap. Tamam giy kardeşim. Kanka of, aşırı uykuluyum ya. Tamam. Hadi gelin derim. Bana ver lan benim kardeşim. Bugün şey mi çıksak? Neye? Yani kızaka kaymaya falan. Hadi gel diğerlerini de çağıralım. Ay geldik. Selam. Selam hanımefendi. Selam. Biz bu arada şey almadık. Neyi? Odanın anahtarını. Salak. Bir tane şu küçük çantanı alalım. Buyurun. Tamam, teşekkür ederiz. Kardeşim sen bir dakika in. Tamam abi ya. Burası aşırı soğuk olan, biz giysi almaya geldik. Ben bunu alacağım. Güzel, tamam. Bunu alıyorum hanımefendi ben. Abi bana bunu al. Tamam. Kardeşim için bunu alıyorum. Bir de şu. Tamam. Sen şunu kulağında tak. Giyinecek misin? Evet abi, üşüyorum. Şu anda. Tamam kardeşim al giy. Ha, bu çantayı da tut sen. Tamam abi ya. Hadi kanka siz de giysi alın kendinize, gelin bakalım. Tamam.
Ben bunu alacaktım kendime. Ben de şunu alırım artık. Yakıştı mı saçımla? Lan ben ne yazsam? Bana bir şey bırakmadın. Ne güzel şey var, sömürdüler lan. Yok yok, ben buradakileri beğenmedim. Ne güzel ver, zaten sömürdünüz. Sıkıntı değil. Abi ya bu çanta da güzel ama bu değildik daha güzel. Tamam hadi gidelim gidelim. Bunları üstümüze giyinip gidelim en iyisi. Evet ya. Ben giyineyim. Şöyle. Ben oraya gidene kadar soğuktan donacağım mı? O kalındır, donmazsın. Cidden mi ya? Evet. Bu sefer şapka almadık. Şapka almayalım ya. Ya da <laughs> vazgeçtik. Hadi gelin gidelim. Evet arkadaşlar, kuzenim üstüne böyle bir şey giydi. Şimdi ablam <laughs> şeyi almışsın. Evet aldım. Ben şu gözlüklerden vereyim. Şu göze takan. Arkadaşlar biz Ayşe ile şey bulamadık. Şey nasıl söyleyeyim, şöyle gözlüklerden bunları giydik. Sana gelin. Aa şunlara bak, ezikler. Aynen ezikler. Sizsiniz lan ezik. Hadi biz ne yarışa çıkın ki yemin ederim kaybedemeyeceğinizi şu anda yemin bile edebilirim. Çünkü kaybedeceksiniz. Biz kaç yıldır buradayız. Biz Rusya'dan geldik Kore'ye. Bir şey söyleyeceğim. Biz Kore'deysek niye burada Türk var? Abi olamaz mıyız? Yani konuşamaz mıyız? Allah Allah. Yani konuşmak günah mı Türkçe? Hadi gel abikom. Geldim kardeşkom. Tövbe estağfurullah. Bay bay bebeler. Abi beni kucağına çıkar. Tamam kardeşim. Biz de geldik güzel. Hadi bakalım sizi didik didik yeneceğiz. Edeceğiz daha doğrusu. Hadi çabuk olun. Lan durmuyor bu. Heh. Görüyoruz. İki kişi seçin. Abi ben burada waffle yiyeceğim. Waffle do. Ya kanka ben de yiyeceğim. Kuzi pardon ama ben de yiyeceğim. Kanka ya biz ikimiz kaldık. Kanka benim kazağımı bulamıyor. Sor. Al benimkiyle gidersin.
Kim benimle geliyor? Bakayım. Ben. Abla gelmiyorsan bari gözündekini ver. Bu aşırı komik duruyor. Ben sana şunu tak. Ya da bu da kötü durdu aslında, daha güzel duruyor. Ben de yarışmak için geldim ablacığım buraya. Ben yarışmak için gelmedim. Lan alamıyorum. Tamam, gel lan hadi. Oo. Hadi abicim inersin. Hadi kanka. Gel lan hadi. Bir. Hadi. Yendim. Yes. Ay yetişemedim. Güle güle. Hayır çıkamıyordum ben. Hayır. Hı, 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 hı. Ne oldu kardeşim? Yenildim. Yenildim. Yendim kanka. Lan 2 saattir waffle mi bekliyormuş? Evet. Aferin kankişim. Bırakacağım lan bu işi. Waffle yiyorum. Neyse abi ben yemeyeceğim. Hadi gel lan. Seni kardeşin gibi ezik küçük edeceğim şimdi ben. Aynen aynen görürüz. 1, 2, 3 görürüz. Aa, ne oldu bu kaykay? Niye bu kadar yavaş gidiyor? Yendim. Yes. Hayır ya. Of. Yürüyerek mi çıkacağım bir de ya. Of. Çabuk gel artık ya. Of, hadi. Heh. Hoppa atladım. Kanka ben bıktım, bence gidelim. Ben kalmadım. Ya kayamadım. Vay. Lan. Kanka hadi gel gidelim, aşağı inelim. Wow. Benim kaykayım yok. Ver lan kız kaykayını. Hayır ver kaykayımı. Yo yo niye veriyorum niye veriyorum niye veriyorum niye veriyorum. Kızım ver kızın kaykayını. Niye ya, ben de ile gideyim. Benimkiyle iki kişilik olursa gideriz. Tamam.
Ben bineyim. Fıy, gidemedik. Fıy. Bay bay bebeler. Ağlamayın, tamam mı? Yazık olur size. Çok gözyaşı dökmeyin. Lan ben gidemiyorum. Lan teleferikle mi ineceğim yoksa? Kaymayı bilmiyorum. Wow. Gidin hadi üstümüzü değişelim. Ben de geldim. Selamünaleyküm. Şunu şuraya atalım. Şöyle. Şup. Hadi kardeşim gel çantanı al. Aldım. Hadi gidelim başka bir yere. Aynen. Üşüdük üşüdük sonunda buraya geldik. Evet, pompamı yapımı. Selam, buyurun, pompamı yapımı ne almak isterseniz alabilirsiniz. Her şey bedava dersem yalan olur. Her şey bedava değil. Yani pahalı ya. Pahalı. Ucuz değil mi? İndirim var. Tamam. Ay. Hadi gelin ya. Gelelim. Abi ya. Oradaki ayı bana ayır mısın? Tamam. Şıp baktık. Al kardeşim. Teşekkürler abi ya. Hadi gelin. Hayır ya ben alacağım. Hayır ben. Bana ne, bana ne, ben alacağım. Bana ne? Bana ne, ben alacağım. Bana ne, ben alacağım. Ne oluyor? Ne bileyim kan. Kardeşim bak sen burada dur. Biz geliyoruz çabuk, tamam mı? Çabuk gelin tamam mı abi ya, ben korkayım. Yani burada bir şeyler falan. Tamam sen burada uslu uslu dur, biz geliyoruz. Bak bunlara da göz kulak ol. Geliyoruz biz, tamam mı? Tamam abi endişelenme. Hadi gelin kızlar. Bakalım ne oluyor orada? Hayır ben alacağım. Hayır ha. Bir dakika susar mısınız? Ne oluyor burada? Giysiler indirime girmiş. İndirimde yani.
Bundan almaya çalışıyorlar. Abi burada ne kadar Türk var. Çünkü sen Kore'nin Türklerin yaşadığı yere geldin kardeşim. Bundan bu kadar Türk var. Cidden mi ya? <laughs> Galiba öyle. Neyse. İndirim olduğu için kavga ediyoruz. İkimiz alacağız bundan. Çekilin bebeler. Sen kime bebe diyorsun lan? Sana diyorum. Sözün mü var? Savaş çıkacak burada. Lan kolum kadarsın, bir tane çakacağım uçacaksın. Çak. <sighs> Ne oldu? Çıkamadın mı? Korkak. Ne diyorsun birader sen benim karıkama? Bok diyorum. Seni var ya o ağzını... Tek tek gelin lan. Hepinizi döveceğim. Döv lan. Döv lan. Hadi. Hadi. Korkma döv. Hadi. Döv. Aa, bak ablam var yoksa döverdim. Tutmayın lan çocuğu. Gelsin de dövsün. Aa, ne oluyor lan? İş yerimiz var. Bak son kez diyorum ablam var yoksa döverdim orası. Lan senin ben. Aa, çarp. Amca bana vurdu. What the f... <laughs> Lan bayak hani dövecektin lan? Ne oldu lan? Tokat yiyince oturdun mu yerine? Yine de biz ilk. Biz ilkiz. Konu kapandı. Hayır ilk ben gireceğim. Hayır ilk ben gireceğim. Hayır. Aa, ben. Hayır ben. Hayır. Gelin. Biz yavaştan buradan öyle girelim. Hayır ben. Hayır ben. Hayır ya ben alacağım. Ya abi ne ben alacağım çıktı ya. Şöyle hepsini yiyelim şuradaki işleri. Ben bunları alıyorum bu arada. Bunlar mükmüş. Şundan da alalım. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Yanlışlıkla giydim bir üstüme. Giysim nerede lan? Şunu da alacaktık. Şunu, şunu. Şunları da yukarı asalım. Hadi gelin alıp gidelim. Geldim. Pa, pa, pa. Geldim kardeşim. Korktun mu sen? Yok abi hiç kim gelmedi. Bundan korkmadım. Ha, tamam canım. Gel bakayım böyle. Şurada bir güzel yemek yiyelim. Gel ablacığım. Gelin hadi kızlar. Geldik.
Çok güzel değil mi? Evet. Daha yeni yıl gelmedi ama neyse. Munya.